Sabah kalktım direkt direkt, dedi kankim YouTube'a girek. Sordum dedim neden girek, dedi videolar tarak yürek. Herkes sanki Star Trek, YouTube'da herkes birer böcek. Boka yapışık birer sinek, dedim geliyor eşek eşek. Daha dünkü bebeler, Cihangir'de geceler. Samimiyetsiz fosiller, çürüdü sizle nesiller. Prim sövüp dövüşelim, YouTube diyor ki bölüşelim. Dedim tamam da aslanım, bizde mallık yok ki kapışalım. Oh yeah, çılgın genç, biçiş gibi üret geç. Sizin taraf çiş çiş, bizim taraf çüş çüş. Oh yeah, çılgın genç, biçiş gibi üret geç. Sizin taraf çiş çiş, bizim taraf çüş çüş. Kel toş YouTube'a koş, para burada durma boş. Lababede papel hem de çok. Sizin kasa dolu benim boş. Bak dinle Norman der, kamış yarıştırma bence. Seninkine normal der, benimkini ölçen yeah. Bu gece bu gece ha. Bizim böyle kanalımız hep güzel. Bizim kanalımız hep güzel, böyle yazıyoruz işte. Ama kerizler hep sizin peşinizde. Peşinizde çünkü size gebeler gebeler. YouTube'da içeriye köle gibi çalışama like'a gelince maalesef yok pek. Tabi yüzünüze sövmedim de ben bir kere bile, benim sözler hep lollipop. Ama benim mallar gibi tenkit eder, pozitifi de söyle bence mal. Ben boyun eğmem lopun dişlerim, kopartırım etini gondiklerin. Umurumda değil YouTube'da patlayan sürekli yalayan yalaklar. Ve beni izler delikanlı gençler, sizi izler züppe takozlar. Kafası terliksi bit yavruları, İstiyorsan dislike kavgaları. O zaman eşek hepinizi ezecek, son sözüm yallah şuradan şuradan. Hey hey hadi bakalım, BN BN bas bakalım. Mekanın sahibi geri geldi, ebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım, BN BN bas bakalım. Mekanın sahibi geri geldi, ebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım, BN BN bas bakalım. Mekanın sahibi geri geldi, ebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım, BN BN bas bakalım. Bu mekanın sahibi geri geldi, develeri pistten alalım alalım.